Pinisnos, piknocenil, pine bark bunların aynı şeyler mi diyor? Evet, aynı şeyler. Çam kabuğu ekstrakt. Çam kabuğu ekstrakt. Bununla ilgili bir Fransız firması çalışmış, bunun ekstraktını elde etmiş. Biz piknocenil diye kapsül ürettik. Bize dava açtı. Dava açarım dedi. Tamam dedik, o zaman piknocenil koyduk adını. Yok, onu da biz efendim marka tescil yaptırdık. O da olmaz. Tamam dedik, başka isim, başka isim. Ne isim koyduysak itiraz etti. Al sana dedim o zaman Pine Bark ismi bir daha değil. 7 defa isim değiştirdi. O olmaz, bu olmaz, şu olmaz. Dedim ki ya madem çok sizden alalım ekstraktı. Tamam olur dedi. Bir kilosu 2500 avro. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu çam kabuğunu Akdeniz bölgesinde vatandaş topluyor. Kışın serasında, evinde, orada burada yakacak olarak kullanıyor. Çok yani. Veya gübre olarak kullanıyor, öğütüyor. Yani biz alıyoruz oradan 3 lira 5 lira kilosu. Ekstrakt yapmak, maliyet, elektrik, doğalgaz parası falan filan. 500 liraya mal oluyor bize. Çam kabuğu ekstrakt. 2500 avro. Yani Türk lirası 23-24 bin lira para istiyor benden. Kayserili olarak Toros çamı varken Fransız çamına mı muhtaç? Muhtaç. Muhtaç değiliz. Anadolu her bakımdan dünyanın en güzel ülkesi. Her bakımdan en iyisi, en güzeli bizde yetişir. Pine Bark diye ismini değiştirdik. 7 defa. Yoksa mahkemeye verecek hemen. Hemen mahkemeye bekliyor. Ben şey yaptım da falan filan. Ha. Evet, Pine Bark 1. Çam kabuğu ekstrakt. 2. Elarjin. 3. Afrika sandalyası ekstrakt. 4. Geven ekstrakt. 5. Zerdeçal ekstraktı. 6. Karanfil ekstraktı. 7. Karabiber ekstraktı. 8. Bor, çinko, magnezyum, metil sulfonil metan vesaire vesaire içerir. Evet, bize bakalım bu Amerikalılar, Avrupalılar ne yapmış? Piknogenil, Piknogenil. Laf ebeli yapıyorlar sanki. Bir de diyor ki içine başka bir şey koyamazsın, sadece bunu koyarsın. 60 miligram koymuş içine 60 miligram. Tövbe tövbe tövbe. Sübhanallah, la ilahe illallah. <laughs> 60 miligram. 60 miligram.
800, 940 miligramı ne? Nişasta. Benimle boy ölçebilir misiniz? Boy bakımından değil yani. İlimde, kalitede. Hiçbir firma yapamaz bunu. Çünkü bunun maliyeti onların üretmiş olduğu, Amerikalıların üretmiş olduğu kapsülün maliyetinden 20 kat daha pahalı. Benimle boy ölçüşemezsiniz. Çünkü ben para kazanayım diye düşünmüyorum. İnsana nasıl faydalı olabilir? Ona bakıyorum. Çünkü para gelir zaten. Sen kaliteli üretirsen zamanla bir numara alırsın zaten. Bunu şey yapmaya, para para diye düşünmene gerek yok zaten. Sen kaliteli üretirsen o onu anlatacak, o onu anlatacak. Gelecek zaten. Para problem değil. Para hastalık yapmayacaksın. Bakalım. Para korkusu, geçim korkusu kaliteyi bozuyor. Ben ona bakmıyorum. Nasıl kaliteli ürün üretebilirim? Ona bakıyorum. Rızık veren Allah'tır. O adam bunu düşünmüyor. Ben diyor buradan para kazanacağım. Kazanacaksın da rızık veren Allah'tır. Sahtekarlık yaparsan zaten kaybedeceksin. <clears throat> Ama bugün 3 gün dolandırırsın, 5 gün dolandırırsın. Her gün dolandıramazsın. Pine Bark ne diyor? İnsanlar üzerinde 1438 klinik araştırması yapılmış. Her türlü virüse karşı etkili. Korona, SARS, MARS, Hong Kong gribi, Sibirya gribi, İspanyol fark etmez. Genital sil, genital virüs fark etmez. Zona virüsü, herpes zoster fark etmez. Her türlü virüsü. Niçin? Çünkü içermiş olduğu etken madde her türlü bakteriye karşı etkili. Benim söylemem önemli değil. Ahmet'e Mehmet'e söylemesi önemli değil. Profesör doktor söyledi. Öyle bir şey yok. Bizim millet de çok saf. Aa, profesör doktor bildiğim bir şey var. Yani biliyor ya. Ne biliyor? Bir profesör doktor var. Şarlatanın teki atıyor. Depresyona karşı pırasa, depresyona karşı ıspanak, depresyona karşı dereotu, depresyona karşı maydanoz. Var mı elinde bir klinik anası? Yok. Neye göre konuşuyorsun? Ben profesör doktorum, sallayabilirim. Öyle bir şey var mı ya?
Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da birisi böyle söylese delidir, tımarhaneye atarlar. Yemin ediyorum hapse atarlar. Almanya'da birisi dese ki böyle böyle, pırasa, ıspanak, maydanoz depresyona iyi gelir dese bu deli derler. İnsan sağlığı oynuyor derler, tımarhaneye atarlar. Akıl sağlığı bozuk derler. Ama Türkiye burası. Türkiye burası. Vatandaş bilmiyor ki bu adam yalan söylediğini bilmiyor ki. Ne diyor? Karnabahar sistite iyi gelir. Elinde belge var mı? Yok. Nasıl konuşursun? Dutla eksema geçer. Ya dut demek şeker demek, şeker demek kandayı besler. Cilt hastalığını tetikleyen kandida zaten. Sen kandidayı beslerken nasıl geçireceksin? Çınar yaprağı romatizmi, kemik erimesine gelir. Neye göre konuşuyorsun? Neye göre? Adamın 50 videosunu seyrettim. 50 video. Bir iki tanesi hariç hepsi sakat. Böyle insanlar Türkiye'de baş tacı. Yalanın mumu yastığa kadar diyorlar ama yanar diyorlar ama bunun mumu uzun sürdü. <laughs> Bakalım ne zaman sönecek? Bir gün sönecek. Mumunun kaynağı bitmiyor bir türlü. <laughs> Neyse ya, boş ver. Evet, bu Piknogen'i niye 7 defa isim ürettik? Fransız firması markasını almış. Ya bizden alacağım. Ben 24 bin lira verecek kadar saf mıyım? Kayseriliyim. Kendim üretirim. Ben zaten oradan 2500 avro versem ben bunu 99 lira nasıl satayım? 1000 dolara satmam lazım.